Merhabalar. Ben de bugün sizlere doğumda kullandığımız non-farmakolojik yöntemlerden bahsedeceğim. Ikınma teknikleri, ıkınma tekniklerinde kullandığımız nefes egzersizlerinden bahsedeceğim. Ve travay sürecinde ağrımızla baş etmede kullandığımız nefes egzersizlerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda doğumda kullandığımız non-farmakolojik yöntemlerden bir tanesi olan masajdan bahsedeceğim. Doğum bir ekip işidir. Bir kadının bilgeliğidir. Bu bilgeliği tek, eşsiz, mutlu, huzurlu kılmak tüm sağlık ekibinin görevidir. Çünkü doğum bir ekip işidir ve bu ekipteki en etkin eleman ise gebe ve bebektir. Doğum eyleminde ağrı fizyolojik bir olaydır. İstediğimiz, olması gereken bir olaydır. Ama aynı zamanda da doğum ağrısı baş edilebilen bir yöntemdir. Doğum ağrısı baş edilemediği zaman ortaya çıkan durum, tablo nedir? Anne sağlığı etkilenir, fetüs sağlığı etkilenir, yeni doğan sağlığı etkilenir ve aile sağlığını olumsuz etkilemektedir. Korku ve stres doğumu nasıl etkiliyor? Korku olduğunda doğumdan önce ve doğum sırasında beden savunmaya geçer. Sempatik sistem devreye girerek stres hormonları salınmaya başlar. Bu hormonlar vücutta gösterdiği bazı fizyolojik mekanizmalar sonucunda uterusa giden oksijen miktarı ve kan miktarı azaldığı için çalışma dengesi bozulur ve bunun sonucunda da ağrı oluşur. Doğum ağrısıyla baş etmede kullandığımız yöntemler iki tanedir. Bir tanesi farmakolojik yöntemler, bunlar ilaçlı yöntemler, ağrı kesici yöntemlerdir. Bir tanesi ise non-farmakolojik yöntemler. Nedir bunlar? İlaçsız kullandığımız ağrı kesici yöntemlerdir. Bunlardan gevşeme teknikleri olarak kullandığımız müzik, aromaterapi, yoga, nefes egzersizleri, biofeedback, hareket pozisyon, ses çıkarma, hipnoz, safroloji, hipotonomi, hayal kurma ve odaklanma. Tensel uyarım metotları ise masaj, pilates egzersizleri, efloraj, kişinin kendine yaptığı masajlar, intradermal su enjeksiyonu, sıcak, soğuk uygulama, hidroterapi duş, akupunktur ve akupresürdür. Non-farmakolojik yöntemlerden bir tanesi ise doğumda kullandığımız nefes egzersizleridir. Etkin kullanıldığında hem bebeğe giden oksijen miktarını artırır hem de annenin gevşemesini sağlar. Şimdi sizlere bunların faydalarından ve nasıl uyguladığından bahsetmek istiyorum. Nefes egzersizlerine ne zaman başlamalıyız? Neyi nasıl yapmalıyız?
Nefes egzersizlerine gebelik döneminin de öğretilmeli ve doğuma kadar alıştırma yapılarak öğretilmelidir. Çünkü bunu eğer biz gebe doğuma geldiğinde uygulatmaya kalkarsak gebe bunu etkin uygulayamayacak ve biz sonuçta pozitif bir sonuç alamayacağızdır. 2009 Kanada verilerine göre gebelik döneminde başlanması gereken nefes egzersizinin herhangi bir sınırlaması yoktur. Kişi gebe olduğunu öğrendiği takdirde bunları uygulamaya ve öğrenmeye başlayabilir. İki tip solunum tekniği kullanıyoruz bu nefes egzersizlerinde. Bir tanesi göğüs tipi solunum, bir tanesi ise karın tipi solunumdur. Bunlarda göğüs tipi olan kolay solunum tipidir. Günlük hayatta uyguladığımız burundan nefes alıp ağızdan verirken göğüs kafesimizin şiştiği nefes alma şeklidir. Bir diğeri ise karın tipi solunum. Bunda ise nefes alırken göğüs kafesi sabit kalırken karın bölgesi şişmektedir. Burada karın kaslarını devreye sokmamız gerekir. Bunun için mutlaka kişinin gebelik döneminde eğitim alıp evde alıştırma yaparak bu egzersizleri tekrarlayıp pekiştirmesi gerekmektedir. Peki nefes egzersizlerin doğumdaki etkisi nedir? Gebenin doğuma konsantre olmasını sağlar, travay sürecini uyumlu geçirmesini sağlar, gebenin rahatlaması sağlanır, bedenini kontrol altına alarak doğum ağrısıyla baş etmeyi öğrenir, uygun ıkınma teknikleriyle uygulandığında aktif bir şekilde ilerlemesini sağlar, kasılmalarla birlikte bebeğe giden kan akımı kısmi miktarda azalmaktadır. Bu doğru nefes egzersizleriyle bebeğe giden oksijen miktarında artırmış oluyoruz. İlk düzey normal solunumumuz göğüs tipi solunumla uygulanmaktadır ve bütün nefes egzersizlerindeki temel kuralımız nefesin burundan alınıp ağızdan verilme şeklidir. Solunum hızı 15 saniyede 2 kez olacak şekilde latent faz dediğimiz, yani gebenin açıklığının 0 ile 5 santim olduğu daha yoğun olmayan seyrek sancıların geldiği dönemlerde uygulanır. Gebeyi nefes egzersizine odaklamak için de güzel olumlamalarla düşünmesi desteklenmelidir. İkinci düzey yavaş derin göğüs solunum tipi. Bunda ne yapıyoruz? Aktif doğum eylemi başlayana kadar, yani açıklığın 5-6 santime ulaşana kadar dönemde uyguladığımız nefes tipidir. Nefes burundan alınır. Alınırken 5 saniye sayılıp verilirken de aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 diye içimizden sayarak nefes verilir. Bunu dakikada 6-12 kez tekrarlayabiliriz. Bunu da şu şekilde gösterebilirim. Nefes alıyoruz, veriyoruz.
Derin ve yavaş şeklinde. Üçüncü düzey hızlı yüzeysel solunum tipi. Göğüs tipi solunum uygulanmaktadır. Açıklığın 6 santimden sonra 7 ile 8 arasındaki olduğu dönemdir. Ağrıların şiddetli bir tık artmıştır. Bu tip solunum düzeyini 4 gruba ayırıyoruz. Bunlar sesli nefes, mum nefesi, at nefesi ve uçuş nefesidir. Bir tanesi sesli nefes. Gebe derin bir nefes alıp verirken ah, oh gibi sesler çıkararak nefesini kontrol altına alır ve ağrısıyla baş etmeyi öğrenir ve aynı zamanda da odaklanması sağlanır. İkincisi mum nefesi. Gebeye kontraksiyonların en kuvvetli, yani kasılmaların en kuvvetli olduğu zamanda derin bir nefes aldırılıp parmağının ucunda iki tüy, hemen arkasında bir mum varmış gibi üflemesi söylenir. Bunu da şu şekilde uygulatırız. Derin bir nefes alıp verirken şeklinde uygulayabilir. At nefesi, bu nefes tipi açılma fazına yardımcı olmaktadır. Vibrasyon şeklinde sanki bir öpücük alacakmış gibi dudaklarımızı öne doğru büzerek ilerletiriz ve sesli bir şekilde nefesimizi dışa doğru üfleriz. Burada amaç ağzımız açıldıkça vajende açılacak mantığı uygulanır ve kişiyi uygulatırken de bu şekilde odaklarsak kendisini de bu şekilde odaklamasına yardımcı olmuş oluruz. Şu şekilde derin bir nefes alıyorum. Verirken şeklinde dudaklarımdan vibrasyon şeklini uygulayarak ses çıkartıyorum. Uçuş nefesi. Burada amaç ağrıyı uçuşturmaktır. Sancının yoğun olduğu dönemde, en sık olduğu dönemde gebemizden derin bir nefes almasını, burada da yine göğüs tipi solunum kullanıyoruz. Nefes almasını sağlıyoruz ve sancısı boyunca karşısında sanki 15 tane mum varmış gibi hızlı ve sık bir şekilde üflemesini istiyoruz. Bunu da şu şekilde göstereyim. Derin bir nefes alıyorum. Verirken diye bitiriyorum. Dördüncü düzey üfleme abdominal solunum, yani karın tipi solunum. Bunu da ne zaman kullanıyoruz? Bir, relaksasyon nefesinde, ikincisi itme ve tutma nefes tekniğinde. İtme ve tutmayı da zaten doğum eylemi sırasında uyguluyoruz. Relaksasyon nefesimiz kişinin rahatlama nefesidir. Kişiyi daha travay süresince sancıların olmadığı bir dönemde iki kollarını iki yana açarak kendisini o anda nerede olmak istiyorsa güzel olumlamalar düşündürerek hayal kurmasını sağlıyoruz.
Ve derin bir nefes alırken karın kaslarını kullanarak almasını sağlıyoruz. Ve bu sırada da gebemize şu şekilde ifade ediyoruz. Nefes aldığın sürece tüm sağlıklı düşünceler, olumlu düşünceler, güzel kokular, bütün sağlıklı olan oksijen senin vücuduna girdiğini hayal ettiriyoruz. Verirken ise bütün kötü düşüncelerin, hastalıkların veya zorlukların, o sancıların siyah bir duman şeklinde ağzından verildiğini hayal ettiriyoruz. Bu şekilde amacımız nedir? Hem gebeyi odaklamak hem de aynı zamanda rahatlamasını sağlamak. İtme nefesinde kullandığımız karın tipi nefeste ise bu nefes riskli gebelik durumuna uygulattırılmamalıdır. Çünkü gebenin ıkınmaması gereken durumlarda önerilmiyor. Gebe istediği doğum pozisyonunu alır, derin bir nefes alır, nefesini hafif kaçaklar ile verir. Nefesini tam olarak dışarı verene kadar ise eşlik edecek şekilde bebeğini ıkınmayla dışarı doğru iter. Bu sayede bebek doğum kanalının ilerlemesinde yardımcı olur. Bu egzersiz 3 defa tekrarlattırılır. Daha sonrasında normal nefes alıp vererek vücudu dinlendirilir, bebeğe oksijen gönderilir. Daha sonraki sancı ile beraber tekrar ettirilmelidir. İkinci ise tutma nefesi doğum anında uygulanacak bir nefestir. Ağrının nasıl sıklaştığı ve şiddetinin farkında olunmalıdır. Nefes alınır, nefes tutulup hafif kaçaklar vererek daha çok nefes tutularak verilen ıkınmadır. Ama Dünya Sağlık Örgütü bu nefes tipini ve bu ıkınma tipini çok önermemektedir. Daha çok nefesimizi tutup hafif kaçaklar şeklinde vererek ıkınmayı önermektedir. Relaktasyon nefesini yine biz bu gebelik doğum süresinden bir tık öncesinde gebeyi rahatlatmak adına da kullanabiliriz. Teşekkür ediyorum.